Seninle konuşmamız lazım. Uyumadıysan beni arayabilir misin? Seninle konuşmak istediğim önemli bir konu var Suna.
En doğrusunu yaptım. En iyisini yaptım ya. Evde mis gibi oldu. Şimdi rahat rahat uyuyabilirim. Bunları ben yani. Ne ki bunlar? Eski püskü şeyler. Hepsini. Bunu at ya. <laughs> Mis gibi bak. Burası da boşaldı. Çok iyi oldu. Burada ne var? Buralara hiç girmemişim bak. Bakayım. Bakayım. Korkunç. Evet. Bunları zaten en son ne zaman giydim ki ben? En iyisi. Şöyle. Ah. Ah. Tertemiz oldu. Burada ne var?
Aman bunları da at ya. Bu güzel. Tamam. Ay burası çok iyi oldu. Çok iyi. Du, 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 du. La, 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 la. Din, du, du, du. La, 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 la. Du, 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 du.
Resmen göremiyorum ya. Gözlerim bozuldu herhalde ha. Harfler birbirine giriyor.
Hayri, sen yaşlandın da artık. Ben okuma yazma öğrenince sana okurum.
Hadi oradan bacaksız. Ne yaşlanması? Ben yaşlı değilim bir kere. Sen çok küçüksün.
Günaydın balarım.
Günaydın. Anne, ben artık okuma yazma öğrenmek istiyorum.
İlkokula başlayınca öğreneceksin ya bir tane.
Ama anne ben şimdiden öğrenmek istiyorum. Birlikte çalışıyoruz değil mi? Anne!
Ha çalışırız bir tanem, tabii çalışırız.
Ben zaten bazı şeyleri okuyup yazabiliyorum.
Ha, yazabiliyorsun. Yok canım.
Şimdi görürsün Hayri.
Hakikaten yazıyor be.
Aferin benim kızıma.
Seni de yazarım.
Yaz bakalım.
Aferin sana.
Senin bundan haberin var mıydı?
Vallahi yoktu.
Sonra babamı da göstereceğim. Ama neyse ben şimdi gidip bir üstümü değiştirip geleyim.
Evet.
Uyanırsa söyler artık. Dün gece yoğun da herhalde, uyanamadı hala.
Nejat bir evli değil ki.
Nasıl? Koşuda mı?
Yo. Gece çıktı sanırım ya. Ben yatarken de dönmemişti. Geç gelip sabah erkenden ayrıldı herhalde. Ne oldu?
Bir şey yok ya, elimden kaydı.
İyi misin?
İyi miyim? Bir şey yok. Ya
Dikkat et, dikkat et.
yani sonuçta Kayra neredeyse okuma yazmayı çözmüş. Babasının bu ana tanıklık etmesi lazım. Ben hemen arayıp haber vereyim.
Ne yani şimdi arayıp ismini yazdığını mı söyleyeceksin?
Evet, ne var? Üf, açmıyor ya. Açmayacak herhalde, açmayacak. Kusura bakmayın Nejat Bey ya, rahatsız ettik.
Efendim Suna.
Alo?
Efendim.
Aa, Nejat, ne haber? Neredesin, ne yapıyorsun?
Ne oldu? Kayra ile ilgili bir sorun mu var?
Hayır, evet. Evet, Kayra ile ilgili bir durum var tabii. O yüzden aradım, yoksa niye arayayım?
Ne oldu? Kayra iyi mi?
İyi iyi, öyle bir şey değil.
Nasıl bir şey peki?
Kayra'nın isimlerimizi yazabildiğini biliyor muydun?
Evet.
Nasıl? Biliyor muydun?
Biliyordum. Bunu sormak için mi aradın?
Hani ne bileyim yani, bilmiyor olsaydın bence gayet önemli bir şey. Yanlış mıyım?
Başka bir şey var mı Suna?
Sabah geldim, yoktun evde. Bir işin mi var, ne oldu? Kahvaltıda da göremedim seni.
İşim vardı, erken çıktım.
Toplantı mı? Kiminle? Serkan falan mı? Kimlerlesin?
Serkan yok.
Hande mi var?
Hande de yok. Bak Kayra ile ilgili bir şey yoksa arama beni, tamam mı? Kapatıyorum şimdi.
Yüzüme kapattı ya. Üf, arkadan da kadın sesleri geliyor. Ya bana ne ki? Bana ne? Söyle yani. Söyle kurtul. Niye söylemiyorsun? Ha. Kim? Arıyor gene tabii, yanlışlıkla kapattı. <laughs> Nejat.
Ne oldu aşkım? Yine pek bir tatlı açtın telefonu.
Nejat orada mı?
Hayır.
Serkan?
Hayır.
Hande?
Ne oldu be? Yine sağdan saydırmaya başladın.
Ya Burcu, bu Nejat bana yalan söylüyor ya. Yok Hande ile birlikte değilim diyor. Olduklarını söylemiyor bana. Yalan söylüyor. Hatta bence bunlar gece de evden birlikte çıktılar. Tabii Kayra evde. En azından onu düşünebilmiş beyefendi.
Sunacığım.
Hayır, sen benden neden saklıyorsun ya? Bana ne ki? Söyle. Söyle bitsin ya. Ben zaten öne yok olmuşum size.
Sunacığım bir sakin olur musun?
Hayır, böyle soğuk soğuk mesafeli mesafeli tavırlar. Telefonu hemen kapatmaya çalışmalar. Bana ne ya? Çok meraklıydım ben sizin ilişkinize çünkü.
Ne oldu? Dün akşam böyle en doğrusu bu diyordun. Şimdi bugün mü kıskanmaya başladın?
Aa, ya güldürme beni Burcu, ne alakası var ya? Benim tek derdim salak yerine konmak. Beni salak yerine koyma, bana söyle.
Yani belki de kırılacağını falan düşünmüştür adam.
Ya bırak, ne düşünecek? Ben şu an böyle ortadan ikiye yarılsam onun umurunda olmaz.
Hayatım sen bir sakin ol lütfen.
Sakinim ben Burcu.
Bırak adam neyi ne zaman isterse söylesin sana. Sen işine odaklan, Kayra ile ilgilen.
Değil mi ya, bana ne?
Öyle dedektif gibi arayıp ne yapıyorsunuz, neredesiniz falan da deme sakın.
Tamam, sormayacağım. Bu saatten sonra zaten asla aramam.
Tamam. Zaten birazdan abin gelir, ben sorarım ona Hande'nin nerede olduğunu, söylerim sana hemen. Tamam mı tatlım, tamam mı aşkım?
Yok yok, hiç yorulma. Boş ver, hiç umurumda değil artık, merak etme, merak etme. Tamam. Hadi öptüm seni, bay bay.
Dengesiz.
Beni aradığına göre Kayra ile ilgili değil mi?
Evet evet, Kayra ile ilgili. Akşamı bekleyemez, inanılmaz önemli, bayağı acil.
Korkutma beni, ne oldu?
Yok yok, öyle sağlıksal bir şey değil, korkmana gerek yok. Nerede demiştin sen?
Nerede olduğumu söylemedim sana. Ben şu an çok müsait değilim. İşim bitince ararım seni.
Sen neredeysen ben oraya geleyim.
Buraya kadar gelmene gerek yok. Arayacağım seni.
Hande ile de değilim demiştin ama Hande story koymuş gördüm.
Ne var bunda? Seninle konuştuğumuzda burada değildi. Şimdi burada.
Eminim öyledir. Neyse ben bir geleyim, hem Hande'yi falan da görmüş olurum, iyi olur.
Olmaz, gelme. Ne söyleyeceksen akşama kadar beklemek zorundasın. Hadi müsait değilim ben, kapatıyorum.
Hay. Bana gerçeği söyleyeceksin Nejat Yılmaz. Oyalayamazsın beni. Teşekkürler, buyurun. İyi günler. Demek Hande ile buraya kapandınız. Aman ne romantik.
Suna?
Ne haber abi?
İyi, senden ne haber? Hayırdır?
Nejat Bey'e çok önemli bir şey vermem lazım.
Nejat Bey mi çağırdı seni?
Herhalde tabii, ne olacaktı ya?
Onlar içeride toplantıdalar.
Biliyorum, ben bir bakayım.
Nereye gidiyorsun kız?
Toplantıya. Buldum seni. Kaçamazsın benden Nejat.
Suna?
Ne oldu? Şaşırdın mı beni gördüğünde? Şaşırdın değil mi? Beklemiyordun.
Evet, beklemiyordum çünkü sana gelme dedim. Bir saniye, sen burayı nasıl buldun? Ben sana nerede olduğumu söylemedim ki.
Söyledin söyledin, sen hatırlamıyorsun.
Gayet net hatırlıyorum, söylemedim Suna.
Tamam, önemli değil. Benim seninle konuşmam lazım.
Konuş, dinliyorum.
Bu şey Kayra ile ilgili mektuplar var.
Ne mektubu?
Ya Hande içeride galiba. Ben ona bir selam vereyim.
Suna durur musun?
Ama bir gör buraya kadar gelmiş bir selam vermemek olmaz. Belki onun söyleyeceği birkaç bir şey vardır ha.
Toplantımız var içeride.
Vardır eminim. Ben bölmem onu, sen merak etme. Hemen girip çıkacağım.
Nereye gidiyorsun?
Hande!
Aylin, Aylin.
Merhaba.
Aylin.
İyi toplantılar. Size kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu Kayra ile ilgili bir mesele vardı da ben acil de onu konuşmaya gelmiştim.
Bir şey mi oldu Kayra'ya?
Yok yani öyle çok ciddi <laughs> bir şey değil. Çocukça bir şey aslında ama yani önemli tabii. Böyle şey işte mektup ya gönül işleri, gönüllü mektup.
Gönüllü mektup. <laughs> Enteresan.
Ben gideyim o zaman, size kolay gelsin.
Aylin Hanım, biz de bitirmek üzereydik. Gelmişken kalın lütfen.
Tabii tabii. Kal bence de madem geldin. Gel. Evet.
Ya öyle işte. Kayra da Keremcan üzülmesin diye ona doğruyu söylememiş.
Yalnız lafın ortasından girersen anlamam.
Bunun başı sonu ortası yok. Sana burada Kayra ile ilgili bir şey anlatıyorum. Dinle ya.
Dinliyorum.
Heh. Ben de Kayra'ya dedim ki, Kayra'cığım dedim karşı taraf üzülmesin diye böyle bir şeyleri saklamak olmaz dedim. Çok kötü, çok yanlış bir şey dedim. O zaman karşı taraf daha çok üzülür dedim. Anladın mı? Dedim Kayra'ya.
Tamam iyi demişsin de biraz abartmamış mısın? Nihayetinde onlar çocuk. 3 gün sonra unuturlardı.
Ya hayır efendim, ne alakası var ya? Sonra bu çocukken edinilen kötü davranışlar ileride kemikleşiyor. Görüyoruz örneklerini.
Tamam sakin ol.
Ay, sakinim ya. Bak mesela benden bir şey saklanmasından hiç hoşlanmam. Ha bir şey saklamışsın, ha yalan söylemişsin. Tamamen aynı benim için bu.
Haklısın doğru.
Bizi düşün. Ne kadar yalan üzerine kurulu bir düzenimiz olsa da ben senden asla bir şey saklamam. Neden? Çünkü Kayra için en doğru olanı yapmaya çalışıyorum.
Emin misin?
Tabii ki, tabii ki eminim. Bizim aramızda gizli saklı olmaması lazım. Bu çok önemli.
Diyorsun.
E tabii. Var mı sence bizim aramızda gizli saklı?
Bilmem var mı Suna?
Bana sorarsan ben hemen cevap verebilirim. Yok. Sen cevap verebilir misin?
Ne gibi?
Benden bir şey saklıyor musun? Ne o surat, ne o?
Ne suratı ya?
Bir cevap vermedin, öfledin falan yaptın garip garip. Niye cevap vermedin, ne oldu?
Suna.
Hayır ben bilemedim, ben bir şey soruyorum, dürüstçe cevap veriyorum ama sen böyle bir yan çiziyor gibi geldin bana. Günahını almayayım da. Aa. Ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor Nejat? Söyle hadi. Hazırım, söyle. Ne diyeceksen söyle.
Hazır mısın?
Evet.
Tuvalet.
Ne?
Tuvalete gidiyorum Suna.
Ha, kaçıyorsun yani. Gene kaçıyorsun. Peki. Kaçamazsın. Nejat Bey. Kaçamazsın. Ne söyleyeceksen hemen şimdi burada söyleyeceksin bana.
Ne istiyorsun Suna, ne?
Ne sakladığını söylemeni istiyorum. Telefonları yüzüme kapatıyorsun. Araya mesafeler koyuyorsun. Şimdi de kaçıp gidiyorsun. Hayır, sen benim bilmediğimi zannediyorsun ama biliyorum. Senin ağzından duymak istiyorum.
Neyi biliyorsun acaba? Neyi duyacakmışsın ağzımdan?
Hande ile sevgili olduğunuzu.
Ne?
Ne? Sevgilisiniz. Niye söylemiyorsun ya? Bu kadar zor mu bunu söylemek?
Ya saçmalama, Hande ile sevgili falan değiliz.
Ya hadi yalan söyleme bana ya.
Suna.
Ne? O zaman niye dün gece öpüşüyordunuz Nejat?
<laughs> Sen dün bizi gözetliyordun değil mi? Yakalandın işte, yakalandın.
Yo. Ben evde bir şey unutmuştum. Onu almaya geldim. Bir an öyle gördüm sizin öpüştüğünüzü. Çıktım gittim sonra zaten. Hem sen konuyu değiştirme. Basbayağı bana yalan söyledin.
Ne yalanı? Bak bir an görmüşsün, kendi ağzınla söylüyorsun. Biraz daha sabretseydin gerçeği görürdün zaten.
Özür dilerim, şaşırttım seni. Biliyorum çünkü ben de şaşkınım. Hiç inanmıyordum böyle bir şey yapabileceğime. Bir şey söylemene hiç gerek yok gerçekten. Kendini baskı altında da hissetme. Ama bunu söylemek zorundaydım Nejat. Çünkü bunu kendime borçluyum. Ben duygularımı senden gizlediğim her an kendime ihanet ediyormuş gibi hissediyordum. Ama bundan sonra ne olursa olsun bu durumun aramızı bozmasına asla izin vermem. Çünkü her şeyden önce biz çok yakın arkadaşız.
Öyleyiz.
O yüzden kendini kötü hissetmene, gerilmene hiç gerek yok. Aramızdaki dostluğun yeterince sağlam olduğuna inanıyorum.
Hande şu an benden bir cevap bekliyor musun bilmiyorum. Ama bir Aylin gerçeği var. Onunla birlikte olmasak da o varken şu an başka birini alamam hayatıma. Doğru olmaz.
Eğer Aylin için endişeleniyorsan gerek yok çünkü onun bundan haberi var.
Efendim? Aylin'le bu konuyu mu konuştunuz?
Konuştuk tabii. Hatta bana izin verdi. Şans diledi.
Ha sen o yüzden ters davrandın bana o zaman. Sevgili olduğunuz için değil. Kızdığın için. Ha, o zaman ben onu... Sen o zaman benim Hande ile konuştuğumu da biliyorsun.
Suna sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hande'ye nasıl izin verirsin bana açılması için? Aylin misin sen? Hayatıma bu şekilde müdahale etmeye ne hakkın var senin?
Bir dakika ya. Sen muhallebiciyi alıp benim hayatıma müdahale ediyorsun. Ben niye aynısını yapamıyorum?
Aynı şey değil.
Evet değil. Çünkü ben bunu senin için değil, Kayra için yaptım. Ben gittiğim zaman yanında anne diyecek birisi olsun diye. Hande de uygun bir adaydı, izin verdim. Pişman da değilim.
Öyle mi?
Öyle.
Benim için en uygun adayı sen mi seçiyorsun? Ben uğraşamayacağım seninle ya.
Uğraşma zaten. O zaman sen şimdi net bir cevap vermedin gibi Hande, ha?
Vermedim.
Vermeyeceğim mi?
Vereceğim. Cevabını da öğrenmek istiyor musun?
Yok canım. Madem ama hani konusu geçti, istersen söyleyebilirsin.
Söylemeyeceğim, bende kalsın.
Neden?
Çünkü Hande ile benim aramda. Cevabı da ona vereceğim, sana değil.
Ama niye canım? Ben sormadım zaten. Allah Allah. Hı, çalışıyorsan ben daha sonra geleyim.
Gelebilirsin.
Al bakalım. Keremcan'ın kızına yazdığı mektuplar.
Bu kadar çok mu ya? Sıpa'ya bak sen kaç tane mektup yazmış.
Bazı insanlar doğuştan romantik.
Sen odunsun diyorsun.
Yok canım. Ama tabii herkes romantik olmak zorunda değil.
Yeri geldiğinde romantiyimdir.
Öyle mi? O zaman yeri geldiyse ben bugün buralarda olmayabilirim. Yani Hande ile yeri geldiyse ben giderim, çekinme.
Sen bilirsin.
Dersen ki hani çok önemli bir şey konuşacağız. Bir olaylar, bir şeyler oldu, bir şeyler falan git. Giderim. Ama dersen ki hani kalabilirsin.
Boşuna uğraşma Suna, ağzımdan laf alamayacaksın. Cevabımı sana söylemeyeceğim.
Bana ne ya senin cevabından, umurumda bile değil ki.
Madem sana ne, madem umurunda değil, o zaman niye burnunu sokup icazet veriyorsun Hande'ye?
Ha anlaşıldı. Sen bunu sürekli benim yüzüme vuracaksın. O zaman şöyle yapalım. Ben gideyim, sen de rahat et, ben de rahat edeyim.
Of, sen bilirsin dedim ya.